Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Selim.
Benim adım da Kerem.
Bugün birlikte P E S iki bin yirmi bir oynuyoruz. Takımım bu şekilde. Şimdi top açılımına dönelim. Mutlu musun Kerem?
Evet.
Sen açacaksın hepsini. <clears throat> Ana! Ücretsiz. Şuna bas bakın. Dur neler varmış bakalım. Efsaneleri. Hmm, kötü de çıkabilir ama.
Evet.
Neyin çıkmasını isterim? Messi. Hadi başla bakalım. Anlaş.
Şuradan bas.
Evet, oraya bas.
Şu ama.
Hı hı.
Büyük ihtimalle.
Hadi.
Hadi Messi, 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 Messi.
Şey çıkmadı ama e, o özel eski şeylerden çıkmadı. Silver. Hı hı.
Gri top.
Yarar yarar. Yetiş. Yani iyidir biraz. Çok az.
Orta.
Ana daha açabiliyoruz. Bunu da ben açayım bu sefer.
Ama diğerinde ben.
Diğerini de sen.
Beraber.
Hı hı. Hadi siyah. Siyah. on bir. on bir. Dembele bende var. Dembele bende var. Dembele bende var ya. Bir daha Cem Dembele çıksın bari.
Ben açacağım bundan.
Hı hı.
Şans.
Bırak Kerem abicim. Biz bu sorunu yapıp geliyoruz. <clears throat> Ve geldik. Kerem sıra sende. Bas bakalım. Nereye gittin ya? Kardeşim. <clears throat> Gerek yok buna. Dembele var orada. Hep böyle sorunlar yaşanabiliyor arkadaşlar. Sorunu düzeltip geliyoruz biz. Ve geldim. Ve Gold Ball'da ben açıyorum artık. Günlük ödülümündü çünkü. <clears throat> Hollanda'da ne yapıyorsun ya?
Küçük.
Sağ bek yine de gerekli. Yine mi? Geldik.
<clears throat> Ve bakıyoruz. Bunun içinde ne var? Hepsi gereksiz. Tabii ki. Öncekinde olduğu gibi. Bundan aç <clears throat> açmayı düşünüyorum. Bunda çok iyiler var. Tabii hepsini isterim ama şu sarı toplar gelmesin bana lütfen. <clears throat> Lütfen. Yeni şey şarkı gelmiş. Ama lütfen o sarı top gelmesin bana. Siyah on bir numara Lacazette ki İbrahimovic. İbrahim İbrahimovic. <clears throat> İbrahimovic be. Bir daha açalım. Bir yoğun olduğu için. <clears throat> E bir daha açıyorum. Kerem güzel çıksın değil mi?
Hı hı, İnşallah.
Hadi. Yine siyah top. İspanya neye gittin ya? Siyah ana tamam iyi gitmişsin.
Abi bana niye açtırmıyorsun?
Sana da açtırayım bunu. Bu şeydi hatırlamıyorum adını. Partey. Partey mi? D J. Defans da isteriz. <clears throat> Bu da sende Kerem. Tabii şu bir geçersin. Ve açıyoruz. Aç Kerem. <clears throat> Hadi sarı top değil. Sarı top istemiyoruz.
Siyah top.
Siyah. <clears throat> Ya. Sarı top verdi.
Siyah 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 siyah.
<gasps> Anam siyah Müller. Değil. Müller. <clears throat> Ya hepsi siyah top geldi. O kadar mutluyum ki.
Ben de o kadar mutluyum.
Gareth Bale bir gidecek artık. Buraya hiç bakmayayım bence yani. Açardım da hepsi siyah top değil.
Bazıları sarı.
Açmam bunu. Ana. O da gitmiş. Neden açacağım? Bundan açarım. Ama bunda da çok az ya çıkması.
Oo, saçı kıvırcık.
<clears throat>
Aynı senin gibi.
Şutun kaç Enes? İyi. <clears throat> Bu videomuzda bu kadar olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.